Bunu başka kimler biliyor? Yani Serdem'le Diyar'ın durumunu.
Sen, ben, Nejat, bir de Hülya.
Hadi Nejat'ı anlıyorum, avukat olarak ona danıştınız. Ama bana söylemediniz. Hülya nereden biliyor?
Sen mi söyledin ona Mirat?
Söyler miyim hiç? Hele de Hülya'ya.
Nereden biliyor o zaman? Kocası mı söyledi acaba?
Hayır. Bir şekilde evli olmadığımı öğrenmiş. Oradan da iz sürmüş. Eski hükümlü olduğumu da o çıkarmıştı ortaya biliyorsunuz.
Mirat söylemedi. Ben eğer bir şeyi kafaya takarsam o iş bitmiştir.
O kadın var ya.
Ağzını açıp eğer tek bir kelime edersen seni de karnındaki bebeği de sevgilini de yakarım.
Her ne hikmetse herkes benim medeni halimle ilgileniyor. Artun da bekar mısınız diye soru sormaya kalkmıştı.
Öyle mi? Aa, ona neymiş?
Mirat, bak ben sana da Deniz ablaya da güveniyorum. Ama o Hülya Hanım, ona güvenmiyorum. Eğer benim başıma bir şey gelirse onun yüzünden gelir.
Olur mu öyle şey? Bak hiç tanımadığı Azize için bile neler yaptı düşünsene.
Hülya ve Nejat'la bir araya gelip bu durumu konuşalım en iyisi.
Mirat, ya şu kaçakçılar var ya, para verdiydik. Anam geldiydi, ben sana söylemediydim. Elvan'la birlikte işte bir yerde buluştuyduk kaçak göçek. Beş bir yerde verdiydi bana, ben onları bozdurdum. Sonra senin paraların da var. Onları biz geri alsak he?
Bir de o var değil mi? Ah Diyar. Hep kafana göre işler yapıyorsun.
Ya ne desen haklısın. Söz vallahi bir daha lafından dışarı çıkmayacağım.
Şimdi ara bul adamları.
Ben telefonla konuştuydum, kaydettim numarasını.
Ara o zaman.
Hah. Alo, merhaba ben Selma. Hani bu Şile'den kalkacak tekneye binecektik biz iki kişi. Vazgeçtik, indik, biz paramızı... Kapattı.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor.
Ulaşılamıyor, telefonu kapamış.
Ne bekliyordun ki? Yasa dışı iş yapıyorlar.
Kızın babasını tanıyorum. Acımasız bir aşiret reisi. Abilerini İstanbul'a peşlerine yollamış. Buldukları yerde ikisini de indirecekler.
Bu işin şakası yok. Töre cinayetine kurban giden bir kızın davasına müdahil olarak katılmıştım. Tam 3 yıl izini sürüp bulmuşlar. İnanabiliyor musunuz? Korkunç bir şey.
Bu görüşmenin amacı ne?
Bu sırrı saklayacağınızdan şüphem yok ama yine de durumun hassasiyetini açıklamak istedim. Çocukların hayatı söz konusu.
Benden yana sıkıntı yok.
Bu evlilik oyununu bebek doğup onları pasaportlarıyla Avrupa'ya gönderinceye kadar sürdürmek zorundayız.
Tamam.
En iyisi bu. Serdem de çiftlikte daha emniyette olur. Çok iyi düşünmüşsün Mirat.
İzninizle benim bankaya dönmem lazım.
Biz de kalkalım o zaman. Ben çiftliğe geçeceğim. Gelmek ister misin?
Çok isterdim Mirat ama bugün olmaz. Bir görüşmem var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.